Ben hala seni bekliyorum.
Asansörü sen durdurdun. Önce sen.
Hayır Hazan. Bu kez önce sen. Bu kez.
Kes.
Lütfen soru sorma, söyle. O kendine bile söyleyemeyeceğin şey ne?
Senin yüksek sesle söylemeyi bile düşünemediğin şey ne?
Ben ne dediğimi gayet iyi hatırlıyorum.
Ben de ne dediğimi hatırlıyorum ama sen bana hatırlatıyorsun, değil mi?
Neden ki? Rahatsız mı oldun kendi sözlerinden?
Senin kendininkilerden rahatsız olduğun kadar.
Hazan ne olursun laf yarıştırma artık. Lütfen konuş. Hadi.